Tanınıyoruz Barış'cığım. <laughs> Barış bir soluma gel bakayım.
Geleyim abi bir dakika.
Gel bakayım bir soluma.
Geçeyim mi?
Geçme dur. Basalım bakalım bir.
Basalım abi.
Say. Sen say.
Bak LPG'de bak acımam.
Say say.
1, 2, 3.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Güneşli bir İstanbul gününden selamlıyorum sizi. Şimdi arkadaşlar bugün çok eski bir takipçim gelecek. Bayağı eski olanlar da hatırlarlar. 0.9 TC Clio'su var ama LPG taktırmış. Aslında bugün farklı bir video çekmek için bir araya geldik. LPG'li 0.9 TC Clio LPG ile beraber performansı nasıl oluyor bunu göstermeye çalışacağız ama hazır gelmişken bir dede ile deneyelim mi diye bir düşündüm. Eğer şimdi yol müsait olursa aslında bu o videonun ikincisi. Muhtemelen bunu ondan sonra atarım. Hazır gelmişken bir dede ile yol müsait olursa şöyle bir küçük tatlı bir deneme yapalım dedik. Barış'ı bekliyorum. Barış gelsin bakalım, bir Beykoz'a doğru gidelim. Ya çok böyle şey gibi düşünmeyin. Ciddi bir deneme gibi düşünmeyin. Zaten benim kanalım böyle araba denemeleri yapılan bir kanal değil. Bizimki tamamen aktivitesine, işte eğlencesine, keyif almak için. Böyle ciddi ciddi Allah ne verdiyse bastığımız denemeler değil. Zaten ciddi olsa bu şekilde deneme yapmayız. Hız sınırlarını bile aşmıyoruz yani, öyle söyleyeyim. Yani arkadaş ortamında kendi aranızda yaparsınız yani böyle kanka bir bas bakayım ya nasıl olacak falan diye. Aynı o tarzda. O yüzden çok fazla ciddiye almayın. Ciddi yorumlar da yapmanıza gerek yok. Eğlenmenize bakın. Bakalım Barış gelsin, görüşelim. Tanınıyoruz Barış'cığım. <laughs>
He yavrum benim.
Tekrar hoş geldiniz. Barış geldi. Şu sol taraftaki kırmızı güzel Clio. Vay, arka stoplara falan da bir şeyler yapmışsın.
Yaptım yaptım abi ya elimden geldiğince.
Hafiften bir karartma yapmışsın. Jantları boyadın mı?
Yok kapak onlar.
Ha, siyah kapak taktın ama. Normalde siyah değildi.
Aynen.
İyi, güzel olmuş ha. Araba zalım Clio olmuş.
Nikelaj olan her yeri siyah kapladım.
<laughs> Şimdi buradan sağdan çıkacağız zaten. Oo, sen arabanın önüne de mi bir şey yaptın ya? Amerikan Park mı var sende?
Aynen. Aynen aynen. Amerikan yaptırdığım bütün arabada kaç tane lamba varsa ufak veyahut da büyük fark etmez. Hepsini LED'e çevirdim.
Bir şey söyleyeyim mi? Oğlum aynadan güzel duruyor ha.
Değil mi?
Vallahi güzel duruyor ha. Yakışmıyor.
Ya.
Ya var ya bak, bu Clio 4'e modifiye yakışıyor abi.
Abi bir de yani böyle Apache tarzında yapanlar var ya, ben sevmiyorum abi. Arabaya var ya her şeyi koyuyorlar. Yani tadında yapacaksın.
Aynen öyle. Ben de tadında modifiyeye karşı değilim. Güzel oluyor. Oha bu ne ya? Barış biz geçe kaldık geçe.
Vallahi geçe kaldık, doğru söylüyorsun.
Ama bunlar sağdan köprü yoluna dönecek herhalde ya.
Biz sabah ezanından sonra video çekmeye başlayacaktık abi.
Aynen. Biz şimdi soldan devam edeceğiz. Bunların arasından kurtulacağız, dur.
Abi Anadolu yakasında kimse şeride girmeme izin vermiyor ya.
<laughs> Gel gel. Sapağı da dibine kadar geliyor, öyle geçiyor.
Vites düşürtüyor sana. Abi bir şey söyleyeyim. Senin bu arka susturucu niye bu kadar büyük?
<laughs> Bir şeye benziyor ama tam söylemek istemiyorum.
Vallahi çok büyük arka susturucu. Geçen bir tane Corsa'da da fark ettim. Onunki de çok büyüktü.
Barış'cığım anca susturabiliyoruz biliyor musun?
Abi 2000 motor olunca.
<laughs> Ya yok, bunun önceki sahibi işte susturucuyu değiştirirken bunu idareten takmış. Bende normalde bir tane spor susturucu var.
Evet. Evet.
Ama çift çıkış o. Yani onu takarsam çift çıkış egzoz yapmam lazım. O da birazcık böyle iş gerektiriyor. Onu yapacağım ama elimde var susturucu, takacağım.
Neden bile fena gözüküyor.
Ya bir enteresan, tuhaf. İlk başlarda benim hoşuma gitmiyordu. Şimdi bir gözüm alıştı.
Böyle güzel duruyor ya.
Şimdi arkadaşlar içinizde Barış'ı hatırlayanlar belki olabilir. Yani Barış benim çok eski takipçim. Hakikaten çok eski takipçim. Daha benim böyle 5-10 bin abonem varken falan Barış'la video çekmişliğimiz var. O kadar eski takipçim. Devamlı da böyle arar konuşuruz, görüşürüz. Barış bir soluma gel bakayım.
Geleyim abi bir dakika.
Gel bakayım bir soluma.
Geçeyim mi?
Geçme dur. Basalım bakalım bir.
Basalım abi.
Say. Sen say.
Bak LPG'de bak acımam.
Say say.
1, 2, 3.
Çektim. İyi gittik ha.
İyi gittik ben şu an abi. Yok. Dur ben benzini alayım da ondan sonra görsen.
<laughs> Sen bir de beni benzinde gör diyorsun ha.
Sen bir de beni benzinde gör abi.
Bak senin avantajın nerede olur biliyor musun? Yokuş yukarı olur mesela. Bak burada avantajlısın. Çünkü turbo var, torkun var.
Ya bakma bir de elimde telefon var ya, ben rahat vites değiştiremedim.
Şey yap, telefonu bırak köşeye.
Dur bir saniye. Bir dakika. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Gel sola. Ama dur şu Seat geçsin. Arkadaşlar dediğim gibi bu tamamen kendi aramızda böyle trafiğin de akışını bozmadan yaptığımız bir deneme. Gel gel, şu an sol müsait.
Mizah amaçlamış.
Aynen öyle. Yani ciddi bir deneme değil kesinlikle. Bas Barış, bas bas. Bas.
Alıyorum ha.
Rezil ettim beni iyice ya.
<laughs> Ama dede kötü gitmiyor ya zaten normalde de.
Şey 09 mu?
Yok 0.9 zaten iyi gidiyor da dede eski araba diye, yani Altima eski eski diye şey zannediyorlar.
Herhalde canım.
Gitmiyor zannediyorlar da normal piyasa arabaları kadar gidiyor yani.
Vallahi yalan olmasın. Yani açık konuşmak gerekirse ben dedim ki lan kesin alırım dedim. Yani %100 dedim alırım. Sonuçta dedim kaç yıllık araba, bir de dedim motor eski randımanı vermez. Ama ummadık taş baş yardı.
Ya bak sana şöyle söyleyeyim. Senin araba ne gibi gidiyor biliyor musun? 1.4 1.4 TDI Polo birebir aynı gidiyorsunuz.
Vallahi abi ben onu bunu bilmem de. Bu da bakma bu da iyi gidiyor da işte. Araba bir de trafiğe uzun süre kaldı ya. Boğuldu, dur kalk dur kalk.
Yok canım, senin araban iyi gidiyor. Zaten şimdi bu videoyu ikinci video olarak atacağım ben. Birinci videoda görecekler iyi gittiğini. Ya şöyle. Şimdi sen çok daha düşük devirlerle çok daha konforlu bir şekilde ilerleyebiliyorsun. Hatta gel önüme geç de seni çekeyim. Bak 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 gelişe bak. Araba güzel olmuş ha.
Değil mi?
Aynen. Burada bir kalkarız belki, dur bakayım. Yavaş git bakayım, belki kırmızı yanar.
Ben normalde arabayı da dün bayağı yağmur yağdı, pislendi.
İnşallah kırmızıya kalırız Barış.
Böyle yavaş gidersek.
<laughs> Lan var ya, burada normalde hep kırmızı yanar. <laughs> Şansımıza yeşil yandı.
Agacım şansımıza şansımıza. Ay ay. Ne trafikti ya.
Vallahi öyle, sen bayağı trafikte kaldın ya.
Düz mü gidiyoruz?
Düz düz. Dur yanına geleyim. Bir daha deneyelim. Biraz daha düşük devirden basacağım bu sefer. Ya da dur ya, alayım ikiye. Sayıyorum. 3, 2, 1. Bak geliyorsun. Ne yaptın lan? <laughs> Barış oğlum ne yaptın? Yazılım mazılım mı açtın? Oradan telefondan bir şey mi yaptın? <laughs>
Ben radyoya özel yazılım yaptım. Bir açtırıyorum öyle.
Bir şey yaptım belli. <laughs>
Yok be. Gazdan benzin aldım.
Ulan bayağı fark etti.
Öyle hızlanmalarda falan fark ediyor. Ama gidişten yana sıkıntı yok.
Ha bir şey...
Sadece hızlanmalarda böyle yarışıklı birisiyle kapışacaksan o zaman fark eder.
Yok çok fark etti. Bir de bir şey itiraf edeceğim. Ben mesela 2'den 3'e atarken seni hafife aldım bu sefer. İşte devir 6000'e dayamadan hemen attım. Hani biraz daha böyle bir soft yapayım dedim. Bir baktım aa patır kütür aldın götürdün.
<laughs>
Güzeldi.
Ben beğendim, benim hoşuma gitti.
Ay oğlum bir anda 20 beygir kazandın lan.
Vallahi abi iman gücüyle ilerledim ben az önce ya.
Kardeşim sen mübarek bir adamsın.
Abi güzel adamsın mesela.
Sen dedeyi ilk defa görüyorsun galiba değil mi canlıda?
Aynen, ben ilk defa görüyorum. Karabük yolları bizden daha çok gördü ben.
Vallahi öyle ya, çok gidiyoruz. Ya orada işte takipçiler hakikaten Karabük'te beni böyle yolda falan çeviriyorlar. Bayağı tanıyorlar. Şimdi tabii şeyi merak etmiyor değilim. Böyle otobana çıksak, işte Kuzey Marmara'ya çıksak, bassak böyle beraber. Acaba ne olur merak ediyorum da dediğim gibi arkadaşlar bizim kanal böyle bir deneme kanalı değil. Ya benim bu tarzda olan videolarımı vlog tarzında izleyin. Ondan sonra abi şöyle yapsaydım böyle yapsaydım bu arabalar denk değil falan filan gibi ciddi ciddi yorum yapmanıza gerek yok. Eğlencesine izleyin ya. Bak şimdi biz Barış'la mutlu olduk. Bak mesela burada şimdi sen çok avantajlısın mesela. Burası yokuş yukarı. Yani sen burayı rahatlıkla 2000-3000 devirle keyifli keyifli çıkarsın.
Ya bakma, ben araba güzel ya. Benim arabadan yana herhangi bir şeyim yok işte.
Yok yok, zaten senin olayın yakıt tüketimi ya. Yalnız bak senin arkandan bir Mercedes geliyor, çok güzel. Evet arkadaşlar, Barış'la kendi aramızda böyle güzel bir deneme yaptık. Siz zaten birinci videoyu izlemişsinizdir. Yani 0.9 TC'nin LPG ile olan performans videosunu biz çektik. Siz onu çoktan izlediniz. Bu da öyle tadımlık, dedeyle şöyle bir yürütelim dedik. Zaten ben birinci videoda bu motorla alakalı çoğu şeyi Barış'la konuşmuşumdur. Size anlatmışımdır. Arkadaşlar bu videodan böyleydi. Keyifli bir gündü. Arabanın bu son hali böyle birazcık daha bir hoşuma gitti. Amerikan parklarla falan güzel duruyor bu arada.
Aynen, tatlı duruyor.
Eline koluna sağlık. Güzel yapmışsın.
Eyvallah.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.